Bir böyle bir şey çıktı, Amerika gezisi iptal Cumhurbaşkanı'nın falan diye.
Evet. Evet, evet.
Nedir olay? Yani iptal değil, yapılacak, her şey planlanmış, öyle biliyoruz.
Ahmet Bey, şimdi planlama daha devam ediyor. Fakat orada bir gri nokta var. O da şu, bu planlamada günü ve günü belli. 9 Mayıs. İşte saati belli olurdu.
9 Mayıs'ta gidecek.
Şu ana kadar o bildirilmemiş. Bir de
Saati, o zaten, hayır hayır şunu söylüyorum yani. İptal dedikodusu yalan.
yalan ama orada kafa karıştırıcı bir şey de var. Bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsmail Heniye ile görüşmesinden sonra İsrail yanlısı bir grup bu görüşmenin iptal edilmesi için uğraşıyor. Ama şu anda ben çok birinci kaynaktan da sordum. Türkiye'den bu görüşmenin iptal edilmesi için bir talep yok. Amerika'dan bu görüşme iptal edilmesi için bir cevap yok. Şu anda 9 Mayıs'ta olacak diye yürüyor.
Her şey olağan seyrinde.
Evet.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Şöyle, ben de o ilk haber ortaya çıkınca ben de dışişleri yetkilileriyle görüştüm. Buna dair dedi somut hiçbir şey yok. Yani iptal olacağını ya da iptal işaretine ilişkin Abdülkadir abinin dediği gibi iki Dışişleri Bakanlığı üzerinden hazırlıklar devam ediyor. Protokol üzerinden ne olacak?
Ya ben Abdülkadir'in yazısını okudum ve dedim ki bu doğru değilmiş bu iddia. Erdoğan Amerika'ya gidiyor dedim.
Evet. Bir çaba var ama iptal edilsin diye uğraşan bir klik var.
Ya o çaba her zaman, her türlü gezide var o yani.
Var var. O burada da var, orada da var.
O vardır. Onu.
Olmasın diye.
Şimdi bu arada biliyorsunuz DAEŞ bir saldırı yaptı Rusya'ya. Rusya'da çok kaç kişi öldü ya orada?
200 civarında herhalde.
200 civarında, evet, değil mi? FBI direktörü Amerika'da da koordineli bir saldırı ihtimali hakkında endişe duyuyoruz. Rusya'daki DAEŞ saldırısına benzer bir saldırı bekliyoruz gibi bir laf etmiş. Tam böyle değil mi Onur? Yani Amerika'da da koordineli bir Rusya'daki DAEŞ saldırısından farklı olmayan bir saldırı bekliyoruz. Olabilir mi ya? DAEŞ bu kadar kafayı kaldırmış bir örgüt mü? Eray Bey.
Olabilir. Yani o küresel bir örgüt bir kere. Küresel bir terör örgütü. Amerika'da da böyle bir potansiyele kavuşmuş olabilir. Orada
DAEŞ'in var mı Amerika'da şu ana kadar bir saldırısı?
El-Kaide'nin 11 Eylül'de oldu.
El-Kaide'nin var yani. Zaten şöyle El-Kaide önce,
Öncülü DAEŞ'in.
evet yani önce Irak El-Kaide'sine dönüşüyor 2013'te, 2013'te de DAEŞ diye bir şey çıkıyor.
Tabii ya, öncülü yani.
Ya birbirleriyle organik bağlantıları olan şeyler.
Organik bağlantısı var yani Amerika'da da ona bakarsan 11 Eylül'ü yaptılar bu adamlar diyebiliriz yani.
Ya şimdi Amerika'da hiç yok ya.
Evet, aynen öyle.
Yani Avrupa'da var, İngiltere, Belçika ve Fransa'da yaptı ama Amerika'da yok.
Hayır, 11 Eylül'ü bağlantılandırırsak diyor El-Kaide ile.
Ha 11 Eylül. Ha, tamam.
Ya zaten DAEŞ El-Kaide'nin türevi.
Evet doğru.
Irak El-Kaide'sine dönüşüyor, oradan da DAEŞ'e dönüşüyor.
Oradan türemiş.
Evet. Hani süreç bu şekilde. Dolayısıyla Rusya'da yapıyorsa ABD'de de yapabilir yani.
Ama
Hani bu potansiyeli yoktur diyemeyiz.
şöyle derler ya, Amerika'da ihtilal olmaz, darbe olmaz. Çünkü orada Amerikan Büyükelçiliği yoktur. Amerikan Büyükelçiliği'nin olduğu yerlerde bu darbe olur. Amerika bu darbeyi yaptırır diye.
Konumuzla nasıl bağlantılandı?
DAEŞ'e bağlantısı şu. DAEŞ için Trump ne dedi? Bu DAEŞ dedi, Obama ve Hillary Clinton kurdurdu dedi. Ve DAEŞ aparatını kullanarak işte Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, zaman zaman İran'da, Türkiye'de operasyon yaptırıyorlar.
Peki kendi kurdukları
İpleri kendi ellerinde.
ipleri kendi ellerindeyse bu örgüt Amerika'da nasıl bir saldırı yapıyor?
Eğer öyle bir şey yapacaklarsa Amerika faturayı başka yere keser. Biliyorsunuz 11 Eylül'ün faturasını Irak'a kesmişti.
Evet, bakın orada koordineli lafı var ya, ona refer ediyor. Yani şeydeki Rusya'daki o saldırının hani sonucunda işte Rusya bazı şeyler, Ukrayna'daki güçleri şey yaptı, Fransa'yı eleştirdi, hatta tehdit ettiler.
Afganistan'a kesmişti. Başka yere keseceklerdir.
Yani oradaki koordineli lafı AB, eğer böyle bir saldırı olsa ABD'nin birilerini suçlamaya hazırlandığı yönünde okumak lazım. Yani ben aynen katılıyorum Sayın Selvi'ye de.
Yani kendileri kontrollü olarak bunu yapıyorlar ancak.
Yani bunu kurduran aslında ABD. Yani zaman zaman kurulan örgütler zaman zaman kontrol dışı hareketler de yapabiliyorlar. Yapmayabiliyorlar da ama genellikle bu tür örgütler üzerinden yapılan eylemlerle aslında başka bir tuzak hazırlanıyor. Başka yerler hedef gösteriliyor. Başka yerlere operasyon için zeminler hazırlanıyor. Bunu da dikkate almak lazım.
Peki şu ne demek? Amerika'da koordineli bir saldırı ihtimali hakkında endişe duyuyoruz. Koordineli ne demek yani?
Biraz önce açıkladığım gibi yani bunu yaptıran başka güçler var. Biz bu güçleri de biliyoruz. Yani bu saldırı sadece
O mu, hani bu demek mi yoksa şu demek mi? Yani aynı anda birkaç eylem DAEŞ tarafından yapılacak. FBI direktörü yapıyor bu açıklamayı çünkü. Hani öyle bir koordine, eylemin kendi içindeki koordinasyonundan mı bahsediyor acaba?
sanmıyorum. Yani çünkü bakın şeyde de diyor ya, Rusya'dakine benzer.
Dediğinizde tek bir eylem var ama arkasında başka güçler var.
Doğru.
İşte Ukrayna vesaire, Fransa.
Ha, öyle bir şeyden bahsediyor.
Evet. Yani çünkü bunu açıklayan kişi de stratejik seviyede bir kişi. Yani taktik anlamda eylem birkaç yere olmuş, onunla çok ilgilenmezler. Ama bunun arkasındaki güçler bağlamında birden fazla gücün koordinesiyle ABD'de bir DAEŞ eylemi yaptırılmaya hazırlanıyor mesajını alıyorum ben.
Peki. Şimdi
Ahmet Bey bir tek adres vermemiş. Nerede yapacaklarına dair.
evet yani bilmiyorum ben tabii.
Yani bir de adres verseymiş çok daha şey olur.
Onur, şu şeye mi geçelim?
Muhtemelen gene Kafkaslar'da bir yerleri suçlayacaklar gibi geliyor.
Onur, beni duyuyor musun?
Bunu da söyleyelim şimdiden.
Pardon?
Muhtemelen gene Kafkaslar'da bir yerleri suçlayacaklar gibi geliyor. Özellikle Tacikistan bu noktada hedef halinde. Özellikle Taliban'la Tacikistan arasında, yani Afganistan'daki Taliban yönetimiyle Tacikistan arasındaki gerilim de her geçen gün artıyor. Bunu da bu bilgi olarak vereyim.
Bu şeye mi geçelim? Fahiş fiyat. Fahiş fiyat. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan sizin sorularınızı Abdülkadir cevaplarken
Göksu sordu CNN spikeri.
Göksu mu sordu?
Göksu sordu.
Bizim CNN'den Göksu sormuş. Fahiş fiyatla ilgili yeni bir yol haritası ya da yeni bir adım var mı? Örneğin hapis cezası da düşünülebilir mi diye soruyor Göksu. Cumhurbaşkanı şöyle cevap veriyor. Yeni ve daha caydırıcı tedbirler alınacak. Aşırı kar hırsı dizginlenmediği müddetçe ne kadar maaş artışı yaparsanız yapın sorun devam edecektir. Hele gıda gibi mecburi kalemlerde buna müsaade edemeyiz. Kısa süre içinde somut adımlar atılacak. Ambalaja fiyat yazma konusu da düşünülebilir. Kim yaparsa yapsın bedelini fazlasıyla ödeyecek. Bunu anlamadım ben. Ambalaja fiyat yazma
Sonradan etiketle değiştiriyorlar ya Ahmet Bey.
Eskiden vardı ya Ahmet Bey.
ne olacak peki?
Ya ambalajın üzerinde fabrika çıkışında, yani üretim esnasında fiyat yazarsa etiketle daha sonra marketlerde değiştirme,
Yani adam geldi diyelim ambalajın üzerinde bir fiyat yazıyor. Markette o ambalaj üzerindeki fiyatın üzerine de etiket bindirebilir.
işte bunu yapmayacaklar şeklinde anlıyorum. Çünkü niye?
Ha, yapması zor.
Zor, çünkü anlaşılır yani. Bu yasaklanırsa etiket orada kalkar.
Ha tamam, ona diyecek ki bunun üzerine yapamazsın diyecek.
Evet, evet. Neden? Bunun da mantığı şu. Bu büyük marketler özellikle şeylerini sipariş olarak veriyorlar. Yani anlaşıyorlar ne kadara bunun maliyeti, ne kadara kendilerine gelecek ve kaça satacaklar. Dolayısıyla fabrika çıkışında bu yazılırsa daha sonraki bir takım spekülatif etiket olayı da ortadan kalkabilir.
Paket, o ambalaja fiyat ama sadece o paketleme olan Gıdalar dışında yazamazsınız.
Ürünler için. Mesela paketleme olmayan ürün ne var?
Eskiden
Neye yazamayacak?
sebze, meyve, et, süt ürünleri, onlara peynir, zeytin bunlara yazamazsınız.
Evet.
Sadece mesela çikolata gibi, işte bisküvi gibi şeyler de eskiden vardı zaten.
Şey de aynı şekilde.
Şimdi bazılarında var, bazı ürünlerde evet fiyatı yazıyor.
Hala var mı bilmiyorum ha. Eskiden vardı mesela şeyde fiyat.
Şu anda bazı ürünlerin ambalajda fiyat yazıyor yani.
O basılı şey yapıyordu.
Basılı, evet. Şimdi müsaade eder misiniz Ahmet Bey? Ülke bir dejavu yaşıyor. Bu konuda. Ya birçok konuda yaşıyor da bu konuda bundan daha net bir ifade olamaz. Şimdi biz fazla geriye gitmeyeceğim. Bir yıllık şu programlarımız süresinde biz bunu çok konuştuk.
Çok özür dilerim. Bu arada bu Amerika gezisiyle ilgili bir Dışişleri kaynaklarından bir bilgi geldi bana. Amerika tarafının kendileri açısından Erdoğan'ın Amerika gezisinin ziyaret programında bir değişiklik olmadığının belirtilmesini istiyorlar.
Evet. Aynen.
Değişiklik yok yani Amerikan tarafında. O haber yalan yani.
Evet.
Yalan haber o ya.
Evet. O.
Uydurma haber yani.
Bugün dışişlerine de sordum. Abdülkadir Bey de sormuş. Aynı şeyle.
O yazdı.
Evet. Ben de sordum.
Evet.
Bir değişiklik yok.
Çok özür dilerim.
Ama şöyle, o haberi bu gezi sabote etsin diye yazdırılmış. Aşağı yukarı kaynağında nere olduğu belli.
Yani neyse o önemli değil. Önemli olan şu, haber uydurma, yalan, doğru değil. Amerikan tarafı da bu gezinin planlaması ile ilgili bilgileri aktarıyormuş, görüşülüyormuş.